Merhaba arkadaşlar.
Merhaba kızlar. Arkadaşlar bugün bir oyuncak vlogla daha karşınızdayız. Bir inceleyelim anneciğim. Arkadaşlar Barbie doktor. Barbie doktor olmuş, iki tane de bebeği var burada. Şimdi bunun açılımını birlikte yapacağız. Kızlar heyecanlı mısınız?
Evet.
Kızlar çok heyecanlı arkadaşlar. Hadi gelin hep birlikte açalım ve bakalım. Hadi kızlar açın.
Anne açamıyorum.
Bak sanki burada biraz yeri var. Bak şuradan tuttuğun zaman kalkıyor gibi.
Şimdi burada açtık.
Evet.
Ama bir... <laughs>
Bakalım bir. Arkadaşlar bayağı bir şey varmış. Doktor yeri, iki tane küçük bebeğimiz. Burada biberonumuz var. Barbie'mizin iki tane küçük bebeği ve doktor olmuş.
Ama benim de var bir doktorum vardı ama önlüğümü getireyim mi?
Bulabilirsen getir hadi. Maya da arkadaşlar altta yatıyor. Maya, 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 Maya. <laughs> Gel kızım.
Anne.
Gel. <laughs> Sen ne yaptın?
Şimdi.
Arkadaşlar hava çok sıcak olduğu için malum Maya da serin e, yatacak yerler arıyor kendisine. Maya gel kızım. Gel incele oyuncağımızı. Gel.
Bulamadım mı?
Şimdi biz de Defne gelene kadar arkadaşlar iplerimizi gevşetelim. Şöyle yardımcı olayım kızlar açabilmeleri için. Buldun mu Defne Su? Defne buldu arkadaşlar. Şimdi ben de buradan iplerimizi kesip kızlara yardımcı olmak istiyorum. Ee, ben keseyim kızlar, açmasını size bırakacağım. Şuradan keselim, size bir yardımcı olayım. Başka bir yerde de yok sanırım arkadaşlar, zorlandıkları yerde.
Barbie'nin saçı.
Saçında da mı var? Hop, bunu saçını kesmeden arkadaşlar şöyle.
Boynunda var.
Boynundakiyle saçındaki bir mi? Değil. Bunu da aldık. Burayı da aldık. Kızlar şimdi sıra sizde. Kaldırın bakalım. Bunu alalım buradan. Direkt çıktı zaten arabamız. Bekle Ada, bir yerini daha tutuyor olabilir. Tamam bekle Ada. Şurayı da kesmemiz lazım arkadaşlar. Bırak bir bana Ada.
Burayı da açtım.
Anne verir misin? Şuraya da olsun.
Çıkıyor mu Ada? Aa, çıkmıyor arkadaşlar. Ada bir bırak yavrucuğum bana.
Anne bu bebekler.
Arkadaşlar burada bir şey daha tutuyor bunu ama göremedik. Şuradan bakmamız lazım.
Anne burada bebeği bir şey tutuyor.
Hı, tam arkada varmış bir tane.
Bak senin bebeğin bu.
Doktor Barbie'mizi çıkardık arkadaşlar. Kıyafeti çok tatlıymış. Çok güzel. Bu neden çıktı?
Anne o da çıkıyor.
Bu da mı çıkıyor?
Hı hı.
Şimdi bunları bir kuralım.
Anne.
Ama Barbie'miz çok tatlı.
Anne bunu Eyvah.
Şimdi ben bir incelemek istiyorum. Bana gönderir misiniz?
Anne adamın
Doktor arabamız. Bunlar pusetlerimiz. Böyle koyuyoruz sanırım. Hop.
Anne masası var.
Şimdi kızlar ben bir incelemek istiyorum. Ne nereden çıktı? Hemen çıkarmışsınız.
Ben açtım. Ben açtım. O öyle açtım.
Defne, Defne müsaade eder misin kardeşine yavrucuğum?
Bu benim biberonum.
Şimdi arkadaşlar küçük bebek paylaşımı yapıyorlar. Açamadığınız yerde ben size yardımcı olayım.
Şu sarı benim biberonum.
Sarı senin, beyaz Adanın mı?
Çünkü kendi saçım sarı ya. Ama yanlış takmışlar. Ama yanlış kap.
Bu sarı senin biberonun.
Ama bunda alt değiştirme var mı? Yok. Bak açılıyor.
Ada bu da senin biberonun. Şöyle arkadaşlara da gösterelim.
Açılıyor.
Küçücük çok tatlı bir biberonumuz var arkadaşlar.
Ama bu bir şampuan.
Bu ne peki? Bu ne?
Krem krem krem.
Şampuan mı? Kremi mi? Şimdi arkadaşlar burada raflarımız var.
Anne bir şey söyleyeyim mi?
Evet anneciğim.
Anne bunun bende beyazı vardı.
Evet.
Ama şunun aynı değil. Anne.
Şimdi biberonlarımızı da buraya koyalım.
Anne yapamıyorum. Anne yapamıyorum.
Şimdi bezimizi bağlayacağız arkadaşlar.
Bu benimki.
Ters takmışsın Adoş'um.
Yok o benimdi.
Tamam, mavi olan nerede?
Altta.
Bebeğimizin bezini bağlıyorum arkadaşlar.
Anne saçına göre yaptım ben.
Şimdi Takamadım. Bunun burada çıt çıtı mı var kızlar?
Var.
Defne bunu da yapabilir misin?
Yaparım anne.
Şimdi sen bebeğini veriyorsun bana, şunları veriyorsun arkadaşlar. Burada sarı bir küçük bebeğimiz var. Büyük ihtimalle bunu buraya seriyoruz.
Ama burada yok. Şurada var.
Bunu böyle seriyoruz arkadaşlar. Ada sen de ver anneciğim.
Anne. Bak bunu iyice çıkaracaksın. Çünkü bir tane çıkacak var bunda. Bak görüyor musun?
Evet.
Gelin böyle.
Bebeklerimizi böyle koyuyoruz.
Bak.
Burada bir dönencemiz var arkadaşlar.
Ama dönerce.
Dönence evet bebekleri için.
Uyuttu.
Şöyle biberonlarımızı da buraya koyduk.
Anne, halısı nerede?
Doktor Barbie'miz de burada arkadaşlar. Ama gerçekten çok güzel.
Ee, burada burada. Anne oynamaya başlayalım mı?
Oynamaya başlayın tabii ki de.
Anne ilk önce bunu koyuyorsun üstüne bezi.
Tamam, onu ben yapmamıştım. Ada yapmıştı. Giydirebilir misin anneciğim? Ada ver örtüyü yavrum.
Anne bunun üstünü sadece.
Üstüne sarmayacağız, altına koyuyoruz böyle.
Hayır.
Üstüne de bebeğini yatırıyoruz.
Yok. Anne adanın dediği doğru.
Barbie'miz ayakta dikelebiliyor mu arkadaşlar, ona bakacağım.
Üstüne sarmayacağız. Annemin dediği doğru. Evet. Anne bu da neden böyle ya? Şu kara bebekten benim de vardı. Ama böyle değil bezi. Bezi çöpe attık.
Arkadaşlar durduramadım. Hop düştü.
Bıdı bıdı giyiniyorum. Anne bu takamıyor neden ki?
Ama çok güzelmiş arkadaşlar Barbie.
Anne.
Barbie'si gerçekten çok güzel, kıyafetleri öyle tam doktoru anımsatmışlar arkadaşlar.
Anne. Ada neden çıkartıyor?
Şöyle durduramadım ama durursa daha iyi göstereceğim diye düşünmüştüm.
Anne takamıyorum, takamıyorum.
Hop.
Anne ben bir şeyler satıcı geldi. Anne, ada takamadım ya.
E, tamam, benim takmamı ister misiniz?
Anne bak ilk önce şunu koyacaksın.
Arkadaşlar Barbie'mizi durdurdum. Adanın bebeğinin bezini de hallettik. Barbie'mizin eline ee, not tuttu. Nasıl desem, reçete desem reçete değil arkadaşlar. Not tuttuğu kağıdı, ilaçları falan yazdığı kağıdını eline taktık. Bebeklerimiz burada yatıyor. Kremimiz var, biberonlarımız burada. Barbie'miz çok tatlı.
Anne giydireyim mi?
O da diğer doktor Barbie'mizin kıyafetiydi arkadaşlar. Defne giydirmek istiyor. Sizlerle birlikte onu da giydirelim.
Anne bak.
Evet, dönencemiz orada. Bebeklerimizi şöyle tam ayrıntılı da göstermek istiyorum arkadaşlar.
Anne o benim işte.
Ada. Bebeklerimizi de tam ayrıntılı gösterelim arkadaşlar. Çok tatlı sarı bir bebeğimiz var. Bir de esmer bir bebeğimiz var. Çok tatlı. Şimdi bunları kaplarına koyalım. Kızlar biraz önce devirdiler. Ama böyle çok da devrilecek bir şey değil hemen arkadaşlar. Gayet sağlam. Tabii ki Barbie kalitesi diyoruz biz buna. Özellikle e, Barbie bebeği çok güzel. Diğer Barbie bebekleri gibi değil. Birkaç tane var ama kızlar değil mi? Saçları çok kötü oldu Barbie bebeklerinizin. Ya yıkadıkları için ama bilmiyorum arkadaşlar. Sizler
Anne ben onun saçını tarıyorum, daha güzelleşiyor.
daha mı güzelleşiyor? Bu kızlar sürekli suyun altına sokuyorlar oyuncaklarını. Şöyle rafımıza da ilacımızı koyuyorum.
Anne girmesi kısmı da ben sokuyorum ama olmuyor.
Arkadaşlar bizler oyuncaklarımızı çok beğendik.
Kanala
Ee, kızlar da kızlar beğendiniz mi?
Anne şunu giydirsene.
Tamam, giydireyim. Kız beğendiniz mi kızlar? Bizler oyuncaklarımızı çok beğendik arkadaşlar.
Anne.
Ama ilk önce Defne de e, kıyafetini göndersin.
Şu yere koy.
Tamam anneciğim, oraya koyabilirsin. Kıyafetini giydirsin arkadaşlar. Sizlere bunu da gösterelim. Ondan sonra vedamızı edelim. Sen çok tatlı oldun Barbie doktor. Arkadaşlar beyaz önlüğümüzü de giydirdi Defne. Kremimiz düştü, ilacımız. Beyaz önlüğünü de giydirdi. Beyaz önlüğü giyince de daha tatlı oldu. Hatta ayaklı ayakkabılarıyla uyumlu oldu arkadaşlar. Bizler oyuncağımızı çok beğendik. Sizler de videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Kendine bak.
Hoşça kalın.